<laughs> Teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Sağ olun. Kent lokantamız hayırlı olsun. Özellikle her ilçede bu kent lokantalarını açacağız. Çünkü insanlarımızın ihtiyacını görüyorum. Kent lokantalarını açarken de özellikle başta öğrencilerimiz olmak üzere ki burada da meslek e, yüksekokulu var. E, aynı zamanda çok kıymetli öğrencilerimiz var, görüyorum. E, aynı zamanda emeklilerimizin de olduğu, işçilerimizin de olduğu. Şimdi arkadaşlarım müjdeledi, altmış sandalyeli bir yer bura ama yüz altmışa çıkarabilecekler. Şimdi ona çalışıyorlar. İnşallah burada daha, daha yüksek bir hizmet vereceğiz. Size sadece şu duamı söyleyeyim. Tabii ki ihtiyaç var çocuklarımızın, gençlerimizin. Bakın, sosyal yardım denen şey vatandaşımızın hakkı olan şeydir. Biz bir ihtiyacı kapatıyorsak, biz ihtiyacı gideriyorsak bu bizim sorumluluğumuzdadır. Sosyal destekler kesilecek dediler, altı katına çıkarttık. Anne kart çıkarttık. yüz bin öğrenciye burs verdik. <laughs> Sağ ol. Anne kart altı yüz elli bin hanede var. Bakın şu kent lokantalarında iki milyon insanımız, helal hoş olsun anneciğim. Kartına, evladına helal hoş olsun. Ne kadar güzelsin. Ben bunları söylüyorum. Bunların hiçbirisi size lütuf değil. Bu sizin hakkınız. Bizim harcadığımız şey sizin paranız. Biz milletin parasını millete dağıtıyoruz. Milletin, milletin vicdanını, milletin adaletini koruyoruz. Öğrencilerimizi koruyoruz, gençlerimizi koruyoruz, çocuklarımızı koruyoruz. Kreşler açıyoruz, emeklilerimizi koruyoruz. Onun için biz diyoruz ki sizin, sizin hak ettiğiniz yönetim biziz, biz, biziz. Biz sizin hak ettiğiniz yönetim olmaya devam edeceğiz. Milletimizin hakkını milletimize hak yoluyla dağıtmaya da devam edeceğiz. Kent lokantamız, kent lokantamız hayırlı olsun. Bere, bereketli olsun. Evleriniz bereketli olsun. Allah utandırmasın hepinizi. Sevgiyle, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ben her yerde ettiğim duayı burada da ediyorum. Allah beni sizin gibi güzel insanlara mahcup etmesin.
Ee, burada mı anlatsam bazı şeyleri? Burada yapalım. En güzeli. Ee, öncelikle on üçüncü şubemiz. on bir mi oldu? Tamam, iki tane yolda şimdi hızlı. He? Üç, üç yolda. Bu metro durağında da var değil mi bir tanesi? İki tane ek metro duraklarında. Ama üç tane hazır yani. on on beş güne geliyor. Hangi ilçeler? Çatalca, Arnavutköy, Tuzla sırada. Tamam. Tamam. on üç, on üç tane şu anda burayla on üç oldu. Şu on bir oldu. Ben taktım on üçe. Tamam. Peki. Evet, hayırlı olsun. Öncelikle e, servise başlamadan e, se, servise baş... Alın ablamızı içeri, döver sizi bak. Hadi. Ablamızı alın içeri. Anneciğim gel, gel. Gel, gel, gel anneciğim, gel, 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 gel. Tamam, geleceğim. Sağ ol. Evet. Dayak yemesin bizim korumalar diye araya girdim. Şimdi e, öncelikle hayırlı olsun. E, on birinci şubemiz. Ama arkadaşlarımız beni sevindirdi. Burada altmış sandalyeyi arttırabiliyorlar. yüz altmışa, yüz altmışa çıkacak. Evet, yüz altmışa çıkacak ve özellikle mekan seçimlerimizde e, okula, e, emeklilere, e, işçilere yakın olması, oradaki nüfusa, demografiye bakarak kurguluyoruz. E, iki milyona yakın insan ilk açıldığından bugüne e, buralarda yemek yediler ve e, yemeğe devam ediyorlar. Bir kere çok sağlıklı, sıhhatli dört çeşit yemeği kırk liraya veriyoruz. Burada da e, İstanbul Üniversitesi Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu var hemen karşısında. Muhtemelen yakın civarda diğer eğitim kuruluşları da vardır. E, Haseki Hastanesi burada. Tabii yanı sıra en çok sevindiğim şey her şubemizde e, kadın çalışanımız var. Bir nevi buralar bir yanıyla kent lokantası. Vatandaşımızın bugün en yoğun ihtiyaç duyduğu beslenmeye, e, gıda desteğine bir nevi katkı sunuyor ama bir yanıyla da kadın istihdamına katkı sunuyor. E, ben her iki hanımefendi çalışanımızın mutluluğundaki, yüzündeki mutluluğu görüyorum. İnşallah e, şöyle söylüyorum, bu yerler şu anda ihtiyaç. Daha fazla açacağız. Her ilçede e, en az bir yer olacak. Belki daha fazlası ihtiyaç olacak, devam edeceğiz. Ama benim duam ne biliyor musunuz? Yani benim duam milletimizin yoksulluğunu konuştuğumuz, kent lokantalarını açtığımız değil, milletimizin zenginliğini konuştuğumuz ve E, bu tarz ihtiyaçların çok olduğu değil de azaldığı bir Türkiye istiyorum. Onun için bence ülkenin ekonomisini yöneten hükümete, e, Sayın Cumhurbaşkanı'na memleketin ekonomisini düzeltmesi adına hamleleri yapmayı, e, doğru tedbirler almayı, kendi esas sorumluluk alanına dönmesini öneriyorum, davet ediyorum. Ama biz yine de bu kötü koşullarda vatandaşımızın yanında olmaya, her konuda e, doğru fikirlerle doğru hamleler yaparak insanlarımızı desteklemeye devam edeceğiz. Sultangazi'yi çok seviyorum. Sultangazi'de de başarılı bir yerel seçim süreci yönetiyoruz Ferhat Başkan'la. Umuyorum Sultangazi'de de sosyal demokrat, halkçı belediyecinin en güzel unsurlarını hayata geçireceğiz. Ve inanıyorum İstanbul e, geçtiğimiz beş yıldan daha iyi bir beş yılı yine bizlerle hak ettiği bir beş yılı elde edecek. Hayırlı uğurlu olsun diyerek fazla dibi tutmadan Bismillah. Bakalım bir kepçe dolduruyor galiba, değil mi?
Evet, evet.
Şöyle verebilir miyim? Güzel. Şimdi tamam.
Buyurun.
Yani bu yemek çeşitleri ben geldim diye hazırlanmıyor, onu söyleyeyim. Nasıl, ayarım iyi mi?
Hı hı. Biraz eksik oldu. Şöyle.
Ha pardon, bu onun altıydı galiba. Ha, buna, bunu ha pardon, öyle mi? Ha pardon. Fatma Hanım bana mı seslendin? Ha.
Fatma abla bir şey mi söyledin başkanım?
Pardon, böyle koyacağız değil mi? Tamam, rica ederim. Evet.
Ve meyve de ileride.
Burayı ben bitireyim, öyle mi yapalım?
Sayın Başkan, menüde ne var?
E, e, menüde bu ben, domates mi?
Domates çorbası, dana haşlama, makarna.
Ben acaba tamam. E, domates e, çorbası, dana haşlama ve makarnamız var. E,
Başkanım fiyatı da söyler misin?
fiyatı da kırk lira.
Portakalımız da var.
Portakalı e, soydum, başucuna koydum gibi oldu ama şey, portakalı e, bugün yemeğe bonus mu veriyorsunuz yoksa bu ha, kırk liralık içinde.
Hayır efendim, normal menü. Evet efendim.
Tamam. Güzel. Ne demek? Ee, yani şu Hatay'daki narenciye üreticisini unutmayın Erdal Bey.
Evet efendim, talimatınızla alımlara devam ediyoruz.
Alımlara devam edelim ve özellikle bu kent lokantalarında, Beltur'da, e, kreşlerde
Olur efendim. Takip ediyoruz Sayın Başkanım.
narenciye alımını ihmal etmeyelim.
Baş.
Hatay'ın ve çevresinin yanındayız. Her zaman yanında olacağız.
Su da verelim.
Bir gözümüz, bir kulağımız hep Hatay'da olacak.
Suları da verelim ama kendileri de.
Ama neyse. Şöyle olsun mu Fatma Hanım? Şefin sofrası diye. Fena değil servisin, değil mi? Beceriyorum yani bir şeyle. Afiyet olsun. Harika. Şimdi sıra sizde. Ama biraz ayarı kaçıyor olabilir. Kusura bakmayın. O kadar başkan eli, yapacak bir şey yok. Ya biz bir de bol bol kepçe şeyini severiz yani. Lokantacılık yaptığımda da öyle yapıyordum. Bir de benim hiç unutmuyorum bir büyüğümün inşaat malzemesi dükkanında çalışırken e, büyük amcamın tavsiyesi, hiç unutmuyorum. beş altı yaşındaydım. Okuma yazma bilmiyordum. Vekilim hoş geldiniz. Tabii inşaat malzemesi satıyoruz. Toz boya, alçı, kireç, çivi vesaire tartıyoruz. Derdi ki kiloyu koydun, teraziye tarttın, denk geldi. Üstüne biraz daha koy, bizden gitsin derdi. Yani mutlaka vereceğin yer ağır bassın. Onun için e, veren el iyidir yani. O bakımdan bol kepçe iyidir. Afiyet olsun. Bu seçim dönemine e, ama işte bu seçim dönemi spor gibi olmuyor aslında. E, tabii koşturuyoruz, yoğun bir tempo ama hareketlilik değil. E, onun için formumu korumam lazım. Beni beş yıl bekliyor hemen e, bir Nisan'dan sonra. Afiyet olsun hocam. Yok yok. Ne haber, iyi misiniz? Hangi yurtta onu sormadım. Küçükçekmece. Merhaba gençler. Fotoğraf çekileceğiz. Merhaba. Herhalde Küçükçekmece var, Gazi Osman Paşa var.
Gazi Osman Paşa Küçükçekmece kız erkek.
Tamam, güzel. Sağ ol bir tanem, iyiyim siz. Bölüm neydi? Yönetim bilişim. Gazetecilik.
Paramedik. Bilim tarihi.
Bilim tarihi, bilim tarihi.
Moleküler biyoloji ve genetik.
Moleküler biyoloji ve genetik. Güzel. Aile nerede?
İzmir.
İzmir.
Diyarbakır. İzmir. Antalya.
Antalya, ne güzel. İyi. Bir Karadeniz eksik hocam. <laughs> Hepsi var. Harika. Ne güzel. Tam da arzu ettiğimiz şey. İnşallah mutlusunuzdur e, yurtlarımızda. Bu bilim tarihi ilginç.
Geçenlerde bilim tarihiyle ilgili güzel böyle bir şey aldım. Yabancı bir, bir, bir baskı ama hoş bir özet. Yani böyle hani e, segmentlere ayırmış ve nasıl başlamış e, vesaire. Arada karıştırayım diye ama fırsat bulamıyorum. Güzel bir kitaptı. E, ne güzel. Afiyet olsun.